Şuna bir bak Shadow. Fanların benim için yaptığı havalı çizimlere de bir bak. Ha, dostum çok havalı duruyorum.
<sighs> Bir de bana bak.
Tamam, bekle. Kirpi Shadow.
Hey! MySpace'e o kadar da fazla. Bakmıyorum. Peki ya bizim hakkımızda ne var? Bizim mücadelemizi gösteren harika bir sanat eseri olmalı. Ölümcül bir mücadele kilitlenip olduğumuzu kanıtladığımızı kaleme alan.
Tamam. Öf, sakin ol. Sonic ve Shadow. Tamam. İşte. Bu ben miyim?
Bu da ben miyim?
Kirpi Sonic diyor ki denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Sevilmeyi istiyorsan sevmeyi bileceksin. Korkarak yaşıyorsan yalnızca hayatı seyredersin.
Oh yeah.
Oh yeah. Wahoo.
Aa, bak Luigi, bir hot dog standı.
Bana bir sosisli yap.
Aa, hayır Luigi, dikkat et.
Vaa.
Oh, iyi misin Luigi?
Oh, hayır, kırdım. Hayır, AIDS olmuş olamam sadece.
Oh, hayır. Sonraki gün. Kardeşime yardım etmenin yollarını bulmalıyım. Ha, sağlık okuluna gideceğim. Evet, okuyorum.
Mario, sağlık okulundan atıldın.
Sen de
O bekle Mario. Aa! Tebrik ederim Mario.
Oh yeah. Terfi aldım. Bilim adamı oldum. Matematik yapıyorum. Çok ilginç. Wahoo! Bir sonraki gün. Oh evet, hastanedeyim. Luigi, seni kurtaracağım.
Hemen yolumdan çekil.
Dayan Luigi, geliyorum.
Oh evet Mario, buradasın.
Luigi. Sana fentanyl yaptım.
Oh yeah, wahoo.
Fakat lazım.
Yo yo, bunu yapamam.
Bunu öyle ya da böyle alacaksın.
Wow.
Oo, vay canına, bu bir dinozor mu? Ne haber dostum? Biraz bundan ister misin? Yeah. Oh, ne haber? <laughs> Sanırım sana uzun boyun diyeceğim. Evet.
Kahve isteyen?
Ben almayayım.
Sağ olasın.
Hepsi bana kaldı. Bu kasımdan nefret ediyorum.
Aman tanrım, bu adamın sıkıntısı ne acaba?
Mario, sanırım yeni bir işe ihtiyacımız var.
Evet, ben tek. Tek başımayım. Kadınlar beni ister, erkekler benden kaçar. Hiçbir zaman kazanamıyorum.
Uçağı kaçırmak üzereyiz.
Uçağı kaçırmak üzereyiz.
Haha! Depresyonun oldukça güçlü duruyor. Bırak da onunla savaşayım.
Ben kazandım. En azından şimdilik başardım. Muhtemelen tekrardan geri dönecek. Ama sorun yok. Arada bir kötü hissetmek sorun değil. Çoğu zaman kötü hissetmek de bir sorun değil. Ama sadece şunu bilmeni istiyorum ki her zaman seni önemseyen birileri var. Heh, öyle değil mi? Pekala, ben seni önemsiyorum. Hey hey, belki rastgele bir yabancı olabilirsin. Ve ben de sadece konuşan hayali bir kirpi olabilirim. Ama birileri her zaman önemseyecek. Bazen sadece onları bulman gerekir. Bazen zor olsa bile.
Sanırım bu beklediğimden iyi gitti.
Benim mekana geçecek kadar mı iyi?
İlk buluşmadan mı? Hayır, ben eski kafalıyım. Ne centilmen ama. Hadi gidelim buradan.
Ne güzel kız kankam oldu zannetmiştim. Oh yeah. Ama sonrasında bana dokundu. Uygunsuzca.
Steve Jobs'ın ölmesi çok üzücü, öyle değil mi?
Steve Jobs'ta kim?
Hadi bu işi bitirelim. Gardevoir, psikopatı kullan. Pisişik, pisişik demek istemiştim.
Aşka mı kandım, senin mi sandım? Bırakır gider, yine yalnızsam. Al bunu eline, vur dibine dibine. Bu şarkılar biter, al bana. Un kadehe hadi boş ver git, sever canlar sorarlar elbet. Sevmiyorum. İçtim şarabı, giydim çorabı, anamı, verdim anamı.
Hiç potion'um kalmadı. Bu benim sonuncu Pokemon'um. Ve suya karşı ateş dezavantajlı. Sanırım kaçmaktan başka yapabilecek bir şey Ne?
Bekle. <coughs> Eğitmen savaşlarından kaçamazsın.